Herkese merhabalar, ben Beste Naz Süllü. Yine hoş geldiniz diyerekten bu sabah ikinci yayınımızda altcoin'leri inceleyeceğiz ve bu altcoin'lerde özellikle hareket beklediğimi söyleyeceğim ve sizlerle de bir soru sordum Twitter üzerinden. Hangi altcoin'i merak ediyorsunuz diye bu videonun da altına yazarak aslında hem de yayınımıza katkıda bulunabilir hem de genel olarak yatırımcı profili hangi altcoin'lerde bunlara bakabiliriz. Fakat bugün özel biliyorsunuz FOMC toplantısı var. Bugün FOMC'den 25 baz puanlık bir beklenti var. Bu beklentiyle birlikte piyasa artık son bulmasını bekliyor ama akşam saat 9'da faiz karar metninin yanında bir de projeksiyon gelecek. Bu projeksiyonda bakalım üyeler ilk kez, ilk defa belki de olabilir bir faiz aralığı tahmini verip vermeyeceklerini göreceğiz. Ama bu faiz aralığı tahmininde muhtemelen sene sonuna doğru faiz indirim beklentileri de artabilir. Dolayısıyla bugün biz FOMC'den farklı bir görüntüyle daha sonrasında yolumuza yükseliş olarak devam edebiliriz. Fakat FOMC kararı ve karar sonrası çok yüksek volatilite olacağı için kendinize orada bir yön çizmeye çalışmayın. Piyasanın da yönünün, mesela örnek veriyorum, Fed'den sonra piyasa düşüyorsa piyasanın yönünde düşüş yönüne girdiği konusuna, yani aslında ters FOMO'ya kapılmayın. Çünkü işin sonunda Fed bir yerde işleri düzeltmeye çalışacak ve artık faiz oranı kararını arttırmasıyla birlikte bunun ekonomiye zarar verdiğini bir yerde aslında bizlere belki de çıtlatacak. Dolayısıyla bugün Fed'den önemli kararlar bekliyoruz. Bir de hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Bugün kanalımız 20.000 oldu. Yani umuyoruz ki Bitcoin tabii bizden önce 40.000'e gider, orası ayrı ama şunu söyleyeyim, hala abone olmayanlar varsa 40.000 aboneyi öncelikle görmeyi de isterim. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi ilk olarak piyasalara baktığımızda bu sabah Bitcoin piyasalarında 28.200 dolarlık bir fiyatlamalar görüyoruz. Ancak Ethereum bazına baktığımızda 1800'ün aşağısı fiyatlanan Ethereum Fed öncesi birazcık tatsız. Tabii Ethereum'un bu durumundan kaynaklı olarak da ve Bitcoin'i de işin içine kattığımızda altcoin'lerde bugün Fed kararı öncesinde de zayıf olduğunu görüyoruz. Özellikle Amerika'da şu bankacılık krizinin şimdilik biraz atlatılmış gibi, yani mış gibi yapmak vardır ya, işte oradan biraz geçtiğini görüyoruz. Bugün 2 yıllıklar %4'ün üzerine çıktı ilk yayında söylediğimiz gibi, ancak toplam piyasa değerimizde 1.13 trilyon olarak karşımıza çıkıyor. Yani biz düşüyor gibi görüyoruz ama piyasaya bir taraftan da para giriyor. Ancak Bitcoin'i buradan çıkardığımızda, yani alt 2 dediğimiz bütün altcoin'lerde 607 milyar dolarlık bir bütçeye, bir büyüklüğe ulaşıyor. Şimdi baktığımızda bugün çok önemli veriler yok yine ekonomik takvimimizde kriptoların ama tabii ana gündemimiz tabii ki de FOMC yönünden gidiyor. Şimdi burada sizlere bir şey göstereceğim. Özellikle Endonezya Merkez Bankası'ndan bir takım uyarılar geldi ve Endonezya Cumhurbaşkanı dedi ki çok dikkatli olun. ABD'nin Rusya'ya uyguladığı yaptırımları hatırlamalıyız. Visa ve Mastercard bir sorun olabilir dedi. Şimdi normalde bu açıklama okuduğunuzda evet deyip geçebilirsiniz. Fakat bu açıklamanın altında bir şey yatıyor bana göre. Yani ben buradan bir mesaj alıyorum. Dün de Ripple'ın artışından da gördüğünüz üzere ödeme coinleri, ödeme sistemlerinde bir artış olabilir. Bu yüzden bugün bu başlığı attım. Yani Ripple'dan sonra sıra bu coinlere gelebilir dedim. Bunun öncesinde de Twitter'da ufak bir soru sordum. Hangi altcoin'leri merak ediyorsunuz diye. Bu altcoin'leri merak edişiniz benim için çok önemli. Çünkü merak ettiğiniz coin'ler muhtemelen sizin cüzdanlarınızda var. Ya kârdasınızdır ya zarardasınızdır. Burası problem değil. Ancak sizlerin de yapmış olduğu bu katkılarla yayınlarımızın geliştiğini, zenginleştiğini söyleyebilirim. O yüzden bu videonun da altına hangi coin'leri merak ediyorsanız ve hatta hangi coin'i merak ediyorsanız onu da yazmanızı sizden isteyeceğim. Dolayısıyla bu mesajdan benim anladığım ödeme sistemleri konusunda kripto paralar önümüzdeki süreçlerde hareketlenebilir ve onlar acaba bu merkezi şirketlerin yerini alır mı? Merkeziyetsizlik ödeme coinleri ön plana çıkar mı? Biraz da bu soru aklıma geliyor. Şimdi burada Mesele araştırmanın da getirmiş olduğu bu araştırmayı da ben de sizlere sunayım. Hemen kısaca şöyle anlatayım. Şu anda Ripple konusunda toplam hesap yaratmanın hacmi biraz düşüyor. Ama Şubat öncesi Ripple konusunda ve hatta Ripple'a geçenlerin sayısında ufak bir, hatta birazcık parabolik bir artış olduğunu görüyoruz. Neticede kümülatifte baktığımızda Ripple şu anda kullanıcı ağını geliştiriyor. Aynısını şu mesajdan yola çıkarak diğer ödeme coinleri için de sunabilirim. Şimdi günün diğer bir konusuna geçeceğim. Dün sushi'de inanılmaz bir olay oldu. Sushi fiyatlarında anlık çok yüksek düşüşler meydana geldi ve bu düşüşle birlikte tüm sushi yatırımcıları da tabii haberi gördüler ne oluyor diye. Şimdi özellikle ne oldu ben kısaca bir geçeyim. Sushi'nin sahibi, yani Sushi'nin CEO'su dün SEC tarafından bir mahkeme celbi aldığını söyledi ve tabii ne olacak? Bu esnada Sushi'nin de gidecekler, burada ifade verecekler ve Fed bunlarını suçluyor. Niye? Menkul kıymet olduğu için. Hatırlayacak olursanız sizlere şunu söylemiştim. Bitcoin coşarken altcoin'ler neden sürünüyor başlıklı yayınımızda. Burada özellikle şöyle bir konu var. Amerika'nın bakış açısı, Amerikalı regülatörlerin bakış açısı, tabii ülke yanarken bunlar bu taraftan bunlarla uğraşıyorlar. Orası ayrı.
Enflasyon almış başını gitmiş, bankalar batmış, hiç umurlarında değil. Önemli olan konu aman kriptocuların ayranını dökelim, aman bir günde mutlu geçirmesinler. Sorun değil, bunlar da bir gün geçecek. Çünkü size bunu temennisini ve bir yandan da kendi inanışıma göre garantisini veriyorum. Bunlar artık bu finansal sistemin çöküşünü hazırlayan, çöküşünün olduğunu göstergesi. 1971'den bu yana, hatta bunu Barış Ertül de yazdı, Mustafa Bey de yazdı Twitter'dan, onu da söyleyeceğim. Özellikle şunu söyleyeyim. 1971'den bu yana basmış oldukları karşılıksız para artık sistemin sonunu getirdi. Ve bu önemli uyarıyı da ben aslında yine kriptolara çekeceğim. Çünkü artık konu merkeziyetsizliğe ve kripto paraların şeffaflığına dönmeye başlayacak. O yüzden birazcık sabır ama bugünkü yayında da çok uzun vadeli konuşmayacağım. Çünkü bazı altcoin'lerde hareketlilik bekliyorum. Dün Sushi'nin CEO'su Jared Gray çağrıldı ve dediler ki burada özellikle onlar da şoklar çünkü Amerika'da artık sushi'lere, swap'lara, DAO'lara, merkeziyetsiz swap dediğimiz merkeziyetsiz borsalara eğer geçtiyse demek ki konu yaygınlaşmaya başlamış. O yüzden SEC'nin önümüzdeki süreçlerde bizlere vereceği mesajlar kripto camiasını çok mutlu etmeyebilir ama onların da gidişatını gördükten sonra yine konuştu diyerekten de geçebiliriz. O yüzden bu Sushi'nin de CEO'sunun SEC tarafından mahkemeye çağrılması ne bizim için bir yeni bir haber, ancak önümüzdeki süreçlerde yine Bitcoin'in daha fazla hareket edebilmesi, altcoin'ler Bitcoin giderken biraz daha baskılanmasının en önemli sebebi. Çünkü Bitcoin üzerinde bir regülasyon korkusu yok. Altcoin'lerde ise bir regülasyon baskısı var. En son bu baskı dün de Sushi'ye ulaştı. Şimdi tabii piyasada bunlar dönerken bir taraftan da şöyle bir durum da var. İnsanlar tabii hem DeFi'den çıkmıyorlar ama DeFi'deki sigorta talepleri de 34,5 milyon dolara ulaşmış vaziyette. Yani hem bir tarafa doğru güvenirken bir taraftan da kendilerine sigortalamak istiyorlar. Fakat nerede sigortalıyorlar? DeFi sigorta şirketlerinde bulunuyorlar. Dolayısıyla piyasa aslında güvensizlik değil, sadece kendisini biraz ihtiyata alma ihtiyacını sunuyor. O yüzden piyasada halen daha güven olduğunda bir yandan söyleyebiliriz. Şimdi şöyle bir durumda söz konusu, özellikle stablecoin türbülansı da yaşanıyor. Yani henüz daha bakın Tether'e bir şey gelmedi ama Circle'a bulunan uyarılar, Circle'ın Amerika bazından artık merkezini taşıması isteği, Coinbase'in de artık SEC'ye ya yeter artık deyip de siz çok oluyorsunuz deyip kendisini Brezilya'ya atacak olması derken İşin tabii ucu bir taraftan da nereye geldi? Stablecoin'lere geldi. Fakat bu stablecoin ortamında bir tanesi var ki Djed, o da Cardano ve Coti'nin ortak projesi. Bunlar da multi-chain'e, yani birden fazla zincirde olmak istiyorlar. Ethereum, Binance Smart Chain ve diğerlerinde satışa sunulacak dendi. Yani bir taraftan da bu stablecoin'lerde kendisini geliştirmeye çalışıyor. Ancak bu stablecoin'leri diyoruz ama bakın ne dedim tekrar? Cardano ve Coti'nin ortak parası dedim. Peki Cardano, Coti ve Ripple ne? Ödeme coinleri. O yüzden bugünün başlığı Ripple'dan sonra sıra bu coinlerde olabilir başlığında ben bugün sizlere RSR'yi getirdim, ADA'yı getirdim, Coti'yi getirdim ve bir de Ripple'a bakacağız. Çünkü Ripple'cılar da merak ediyor. Özellikle biliyorsunuz Ripple'cılar çok uzun zamandır o Ripple'ları ataletsiz bir şekilde gördükleri için sabırları da sonda, sizi de anlayabiliyorum. Özellikle bir de sizden bir şey rica edeceğim. Hani hangi altcoin'leri merak ediyorsunuz diye sordum ya. Elinizde Ripple tutuyorsanız ve Ripple'ı kaç aydır veyahut da kaç zamandır tutuyorsanız bunu da bir yorumlara yazmanızı sizden rica edeceğim. İlk olarak Ethereum'la başladığımızda Ethereum gördüğünüz gibi 4900'lerden gelen bu alçalan trendi kırdı ve bunun kırmasıyla birlikte Ethereum'da şu anda hareketlenmeye çalışıyor. Fakat şimdilik bu hareketlerde eğer ki biz Bitcoin'de 25.600'lere doğru bir türbülans olabileceğini söylüyorsak o zaman Ethereum'un da 1776 doları kırmasıyla birlikte buralarda yeniden 1680 ve 1605 bölgelerine doğru gelebiliriz. O yüzden 1680 ara desteğimiz, 1775 dolar ise ana desteğimiz olarak Ethereum'da karşımıza çıkıyor. Neticede şurası bir bayrak görüntüsü gibi verse de şuradaki hacmin düşmesi benim için çok olumlu değil. Şimdi ben normalde benim tarzım biliyorsunuz temelin desteklemediği hiçbir şeye teknik bakmam. Bana göre teknik analizdeki hacim göstergesi de aslında bir temelin parçasıdır. Ve hacmin desteklemediği, hacmin olmadığı, para girişinin olmadığı yerde teknik bakmak da çok mantıklı olmayacaktır. O yüzden şuradaki hacim azalması bana pek iyi gelmedi. O nedenle Ethereum 1775 doları aşağı sarkıtırsa çok ısrarcı olmamak lazım. Şimdi bir taraftan da RSR ile devam ediyoruz. Tabii ödeme coinlerinden bahsederken bugün de Fed'i göz önünde bulundurarak sizi FOMO'lattırmak istemem. Çünkü bu kanal bunlar uçacak, bu altcoin'ler çarpı 30 yapacak denilen bir yayın değil. Eğer bu şekilde geliyorsanız zaten bu yayınlar öyle değil. Çünkü bunlar biraz daha Başlıkla ilgi çekiyor ama bunu söylemek ne kadar gerçekçi olur benim inanışımla pek bağdaşmıyor. O yüzden sizlere şunu söyleyeceğim. Fed sonrası dediğim gibi yaşanılacak volatilite sizin kafanızda bir yön çizmesin ama bu volatilitenin geçtikten sonra da özellikle RSR'de çok güzel bir şekilde 38-20 bölgesine tutundu. Ha diyeceksiniz ki ya bunda hacim var mı? En azından satıştan biraz daha fazla hacmin geldiğini, alıcılı hacmin geldiğini görüyoruz. O yüzden RSR içinde buralar 38-20 bölgesinin de destek olduğunu söyleyebiliriz. Ve bununla beraber RSR eğer harekete bir şekilde başlarsa özellikle buralarda tekrar tutunmamızla birlikte kısa vadeli olarak RSR'de de 42 bölgesine gelebilir. En azından buraya bir %6'lık bir hareket yapma şansı bulabiliriz. Adaya geçiyoruz. Ada da tabii arttı. Dün sizlere hem Ripple hem de Ada'dan bahsetmiştik ve bununla beraber Ada da dün hareketlendi. Oralarda da bir yükseliş geldi ve 33.20'lerden başlayarak Ada 38.5'lara kadar çıktı. Ve sizlere az evvel gösterdiğim o Dijet haberi de direkt olarak Ada ile alakalı olduğu için ve Ada'nın da DeFi'lamada bakmıştık. Kilitlenen tutar bazında da çok yüksek miktara çıktığı için Ada'nın da artık bir hareket etmesini bekliyoruz. Üstündeki bu ölü toprağı atmasını bekliyoruz ve bakacak olursak Ada içinde buralar yeniden bir hareketlenmeye başladı. Artık burası hani Fed öncesi ne yapar ayrı bir konu veyahut da Fed esnasında 34 bölgesinden bulduğu destekle 38,5'ları kırmaya çalışıyor. Şimdilik ilk etapta biraz satış geldi fakat şimdi diğerlerinden farklı olarak burada yüksek bazlı bir hacim de var. O yüzden ada bazında özellikle konuşmak gerekirse burada ada için şimdilik 4 saatlik, saatlik bazda biraz şey yapsa da yani bize biraz uyumsuzluk gösterse de şöyle çizmek isterim sizlere. 4 saatlik ve günlük bazda da bir hareketi olacak gibi gözüküyor. O yüzden kısa vadeli şu geri çekilmeyi bir 35.80 ve 36.65 desteklerini göz önünde bulundurarak izleyelim. Ardından tekrar ada alımı ve sonrasında 38.5'ların kırılmasıyla ada için ilk hedeflerin 42 sentler olabileceğini söyleyebiliriz. Şimdi geçiyorum diğer bir coin olan Coti'ye. Coti burada bayağı bir hareket yaptı aslında. Fakat bu hareketin devamında altcoin'ler gitmeyince ufak bir satışa uğradı. Ve Coti'nin şu anki görüntüsüne de baktığımızda alçalan trend içerisinde hareketini sürdürüyor.
Alçalıyorsa o zaman ben şuradan bir alayım ve şöyle bir baktığımızda COTI içinde şimdilik 718 ve 698 bölgesinde destek bulan COTI tekrardan buradan harekete geçmek isteyebilir ve tekrar 4 saatliğe düştüğümde COTI için yine gelen hacimleri görüyorsunuz. 690 bölgesinde COTI'ye hacim geldiğini görüyoruz. COTI de bugün 3. coin'imiz oldu ve Ripple'a bakacağız. Ripple nereden döndüğüne sizlere göstermek istiyorum. Ripple öncelikle iki tane alçalan trendini kırdı. Fakat nereden döndü? %23.6 seviyesine denk gelen Fibonacci'nin 47.80'lerden döndü. O yüzden 47.80'lerden aşağıya geldikçe buraya bir throwback yapmak isteyebilir. 43.40'larda belki destek bulursa Ripple, bu anlamda Ripple'a yeni bir alış gelebilir diyerekten bugünkü yayınımızı da sonuna geldiğimizi sizlere üzülerek belirtmek istiyorum. Fakat bu bir veda değil çünkü akşam saat 9'a 5 kala 9'a 10 kala gibi Fed yayınına başlayacağız. Bu akşam yine çok özel konuklarım olacak. O yüzden Twitter'dan takip etmeye devam edin diyerekten kendinize iyi bakın. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoşçakalın.